Aa, Ferhat geldi. Yanındaki kim?
Biz böyle mi anlaştık? Ne oluyor?
Bekle dayı, konuşacağız.
Oğlum hoş geldin. Siz de hoş geldiniz yavrum.
Üst kattaki oda boş mu?
Tabii tabii. Misafirimiz mi kalacak?
Misafir değil o.
E oğlum tanıştırmayacak mısın?
Aslı abla git.
Ferhat hoş geldin. Kim bu? Ne oluyor burada? Siz bir şey biliyor musunuz?
Çalışma odasına geçelim İdil. Hayati Bey'e gelemeyeceğimizi söyle.
Hemen. Susun siz. Konuşmayın. Sanki ben öğrenemeyeceğim.
Ne olacak şimdi? Ya izin ver en azından abime mesaj atayım diyorum. Adam ölsün mü meraktan? Ne istiyorsun? Evini polis bassın onu mu istiyorsun?
Tamam söyle. Abine ben yazacağım, söyle.
Söyle! Ilıca'ya teyzeme gittim yaz.
Sen kendini akıllı mı sanıyorsun kızım? Telefonunda taziye mesajlarını hala silmemişsin. Yani teyzenin mefta olduğunu biliyorum. Eyvallah. Başın sağ olsun. Tıp okumadıysak aptal olduğumuzdan değil ha. Bir daha sakın böyle numaralara kalkışma. Bence şöyle yapalım. Sen yurt dışına gittin acil. Hani şu çadırlarda zenci bebekler var ya, onların yanına gidiyorsun. Burun dibine. İşte oraya gittin. Evinin her yerinde o resimlerden var. Ee, pamuk kalplisin ya. İyilik dağıtıyorsun işte.
Abi ben Burundi'ye geldim. Acil bir ameliyat var. Bir iki güne arayacağım. Aslı. Oldu mu?
Sim kartı çıkarmışsın, bilmeden hangi numaraya göndereceksin ki?
Senin hakkında senden daha çok şey biliyorum artık doktor. Aklından bile bir şey geçirirken beni unutma sakın.
Allah'ım yardım et bana, yardım et. Abi. Abi yardım et. Abi neredesin abi nerede?
Kahveni kendim yaptım. Çifte kavrulmuş da var. İyi gelir.
Çocuk gibi beni salıncakta sallama İdil.
O zaman anlat derdini çözeyim Namık.
Ferhat Aslı'yı nereden tanıyor? E senin Aslı'yla aran bal börekti. Ne oluyor anlatır mısın?
Bunları şimdi bilmesen daha iyi İdil.
Peki kahveni iç o zaman.
Neler olduğunu bilmiyorsun İdil. İki çifte kavrulmuşla tadım yerine gelecek sanıyorsun.
Sana iyilik gerçekten yaramıyor Namık.
Dur gitme. Kızma. Senden gelecek her şey şifa bana. Çok gerginim. Anla beni. Hoş gör biraz.
Bak, ben her şeyin farkındayım. Tam seçim öncesi bilgisayarın çalındı, tadımız kaçtı. Eyvallah. Ama ben senin adamın değilim Namık. Kum torban da değilim. Yakıp yıktığın yerlere dikkat et.
Kusuruma bakma. Namık Emirhan'a da özür dilettin ya, senden korkulur İdil. Bu gücünle bakalım daha kaç dağ eğilecek önünde.
Ferhat kızı odaya aldı. Aşağı iniyor. Sen bu kızı tanıyor musun?
Tabii ki.
Kim peki?
Gerekirse öğrenirsiniz Yeter Hanım.
Bana bak İdil. Üç kuruş maaşlı bir insansın. Bugün varsın, yarın yoksun. Ben senin gibileri çok gördüm güzelim. Benim oğlumla ilgili konularda ahkam keseceğine insan ol, halden anla. Yoksa sabaha kendini kapının önünde bulursun. Anladın mı?
Ben gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Yeter Hanım.
Öyle olsun İdil.
Bu kız neden burada Ferhat? Niye öldürmedin? Böyle mi anlaşmıştık Ferhat?
Sabah sana çiftliğe gelen polisten bahsetmiştim yani bizi soruşturan. Yiğit'le çalışan.
Ee, ne olmuş?
İşte o, Cem Başkomiser. Doktor hanımın abisiymiş.
Ben sana Ebru doktor al dedim. Sen bu kızı niye işimize soktun Ferhat? Allah kahretsin başımıza gelenlere bak.
Olan oldu. Bundan sonrasına bakacağız. Yiğit Aslı'nın abisini direkt bizi gözetlesin diye görev vermiş. Ayrıca müdürle konuştum. Cem kardeşinin kaybolduğunu biliyor, araştırmaya başlamış. Gerçi izleri sildik. Ama gözü üzerimizde olacak. Eğer o kızı öldürürsek elimiz zayıflar, risk alırız.
Hangi leşimiz şimdiye kadar ortaya çıktı? Hiç. Bu kız ortadan kaybolacak. Abisi de varsa da olur.
Seçim öncesi yapmayalım bunu.
Bak oğlum. Anlıyorum. Sen karıya, kıza, çocuğa, garibana dokunmazsın. Ama şimdi arkamızda ayı bağırıyor. Gün sevap günah hesabı yapılacak gün değil. Sen istemiyorsan Cüneyt sıksın kafasına doktorun.
O kız ölmeyecek dayı.
Ne yapacaksın peki Ferhat? Delirtme beni. Öldürmeyip turşusunu mu kuracağız Aslı Çınar'ın?
Evleneceğim. Cem başkomiserin kardeşi bizden biri olacak.
Düşmanımızı niye inimize sokuyorsun Ferhat?
Yakın olmak için, düşmanla dost olmak için, kontrol edebilmek için. Aslı ile evlenip bizden biri yapacağız. Hem bakalım bacısı kirlenince bizim arkamızı deşmeye devam edecek mi? Sadece bizi değil dayı. Kardeşini de yakmış olur. İşte o yüzden evleneceğim.
Ferhat, doğru mu duydum ben? O kızla evlenecek misin?
Hem de bu gece Yıldırım nikahıyla.
Cehenneme atıyorsun bizi Ferhat. Yapma.
Ne oluyor Allah aşkına? Biriniz bir şey söylesin. Ciddi ciddi evleniyor musun?
Evet.
Ben çok şaşırdım oğlum. Biz e, senin bir sevdiğin, bir istediğin olduğunu bile bilmiyorduk.
İşte şimdi öğrendin.
Kız kim peki? Yani kimlerden? Bize layık mı?
Hiç merak etme. Koluna takıp gezdirebileceğin cinsten.
İyi güzel de yavrum. Her işin bir yolu yordamı var. Bu işler böyle olmaz ki. Bir araştırıp soruştursaydık. Hem sen dul musun da akşama Yıldırım nikahıyla evleniyor? Ay yoksa bu kızın bir ayıbı mı var? Ferhat oğlum, bu işler böyle olmaz. Bir sorup soruşturalım. Böyle pat diye içimize alamayız ki kimseyi. Öyle değil mi abi?
Ben kararımı verdim. Kimseden onay alma gibi bir derdim yok.
Namık, ne oluyor? Kim bu kız? Sen niye istemiyorsun Ferhat'ın evlenmesini? Ha?
E, kapalı çarşıya gitsen ısmarladığım antika danteller gelmiş, onları alıver. Necip Bey'e de selam söyle, olur mu?
Emredersiniz hanım.
Olmadı mı daha o ya?
Oldu hanımım oldu. Siz oturun ben getireyim.
Köpüklü köpüklü ama.
Anne. Anne.
Ne?
Hoş kıyamet kopuyor.
Bismillah. Ne oldu? Torunuma bir şey mi oldu yoksa?
Hayır anne, Özge iyi odasında oynuyor.
Ee?
Ferhat geldi. Yanında bir kız. Odaya kapattı kızı, sonra da heyet toplandı. Hem de sensiz. Evlenecekmiş öyle diyor. Yeter teyze de tutuşmuş ne yapacak diye.
Evet. Zeynep, yukarı çık bir bak bakalım neler oluyor.
Hemen hanımım.
Anne bir şey yapmayacak mısın? Evleniyormuş diyorum.
E ben, ne evlenmesi canım? İpsiz sapsız damdan düşer gibi.
Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Lütfen git öğren kimmiş bu kız, nereden çıkmış?
Kıracağım kafanı ha. Oyacağım gözünü. Kendine gel. Evlenirse evlensin. Sana ne? Unut artık şu Ferhat'ı. Evlendim baklığında hala aklın onda. Aklını başına al. Çocuğunla ilgilen. Kocana karalık yap. Bana bak. Kaptıracaksın Cüneyt'e ha. Ramak kaldı. Çekil şuradan.
Heh, Ferhat.
Heh.
Adem'i kardeşini bulduk. Atölyesi varmış Bağcılar'da. Ama tam adresi bulamadık.
Tamam ben hallederim. Sen nikah işlemlerini başlat.
Bismillah. Kim evleniyor?
Oğlum, doktorla ben. Hadi hadi git şu kızın kimliğini al. Akşam nikah var.
İyi tamam.
Allah! <laughs> Habere gel ya. Teyzemin oğlu tebrikler. Ya senin de evlendiğini göreceğiz ya. Sırtımız yere gelmez artık ha. Vay be. Ya ben koynunu alır diyordum. Bak gitti gelin yaptı kızı, görüyor musun? Teyzemin oğlu. Senin de bu buzdan kalbini eritecek bir kız çıktı ya. Vallahi kıyamet yakındır ha. <laughs>
Oğlum delirtmeyin lan beni. İş lan bu, iş. Ya şirket sahibi olmuşum ama o kızla evlenmişim. Bir farkı yok. Bak bu konu hakkında yorum yapana sıkarım ha.
T- tamam teyzemin oğlu. Baş üstüne.
Gel sen benimle. Bu doktorun kapısından sakın ayrılma, tamam mı? Bizim adamları da söyle evin etrafını sarsınlar. Hatun'un kafa zehir. Sakın hafife alma.
Tamam abi o iş bende, sen merak etme ya. Ya kız kaçıran dediğin zaten bizim lügatımızda bir oyun yani.
Abidin, tatsızlık istemiyorum oğlum.
Kim o?
Yenge nikah için kimliğin lazım.
Ne zaman?
Bu akşam dedi Ferhat.
Ne demek bu akşam? Ne demek bu akşam? Delirdiniz mi siz? Aklınızı mı kaçırdınız ya? Çağır Ferhat'ı gelsin. Ben bu akşam evlenmem. Delirdiniz mi siz?
Yenge, kimlik.
Ya bir ailem var benim. Ne bileyim yanımda olmak isterler.
Ferhat ne derse o yenge. Sen de alış artık.
Ben bu akşam evlenmeyeceğim.
Hayırdır yenge? Bir sorun mu var?
Çağır Ferhat'ı gelsin. Ben bu akşam evlenmem.
Vallahi Ferhat abim çıktı. Ama hani bir ihtiyacın varsa biz buradayız. Hallederiz yani.
Çıktıysa da çağır gelsin, ara.
Alo. Ne oluyor? Ne bağırıyorsun?
Ben bu akşam evlenmem.
Bir karar verdik, anlaştık.
Tamam yaptık da bu acele niye? Ya bırak en azından şu fikre bir alışayım bir. Bir zaman ver bana, bir hazırlanayım neyse ne.
Hayalini mi yıktık kızım? Gece kumsalda ayakların suya değerken mi evlenecektin? Yoksa gelinlik için modacıların kapısında mı yatacaktın? Vay be. Doktor hanımın da prenseslik hayalleri varmış. Bak sen şu Allah'ın işine.
<laughs> Senin Allah belanı versin. Senin karın olmak zaten benim için en büyük utanç.
Biz asla karı koca olmayacağız doktor hanım. Sadece isimlerimiz yan yana duracak. Biz asla. Şimdi akıllı ol. Ne deniyorsa da onu yap. Canını yakmayalım diye girdik değil mi biz bu yola? Beni yolumdan döndürme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.